Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan o kadar keyif alıyorum. Umarım aynı keyfi kahve falınızı dinlerken alırsınız. Evet sevgili güzel arkadaşlar, kanalıma bakıp videoyu izleyip %40'ı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Video izleniyor ama abone olup emeğe saygı duyulmuyor. Sizlerden ricam, video izledikten sonra kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz size verilen hizmetin, bakın size verilen hizmetin karşılığı çok daha güzel olur. Çünkü sizlerle daha sık bir arada olurum ve benim enerjim de çok yükselir. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone olan canlarıma da yürekten teşekkür ediyorum ve sizlerden o kadar güzel enerjiler alıyorum ki iyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Hepiniz var olun diyorum. Allah ayağınızı taşa değdirmesin diyorum inşallah. Evet, bugün sizler için kahvemi içtim. Fincanımı kapattım. Genel bir enerji, genel bir kahve falı bakmak üzere sizlerleyim. Niyetinizi tutun, kahve falınızı dinleyin. Bu arada emojinlerden korkanlar varmış. Bunlardan niye korkuyorsunuz? Bakın ne kadar tatlılar. Görmedim. <laughs> Bakın bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. Evet. Şöyle bakalım birlikte. Evet bakın kocaman, bakın kocaman direkt iri bir göz. Renkli bir göz ama hanenin üzerinde kötü bir, bakın kocaman bir göz oluşmuş. O kadar kötü ki bu göz hanenin içerisini gözlemliyor. Bu gözden inşallah Rabbim sizi korusun. Aşırı pis nefisli bir göz görüyorum burada. Bu kişinin A ile başlıyor. Bir de L var, bir de M harfi var bu kişinin adında ve soyadında. Bakın tam hanenizde göz kocaman. Evet sevgili arkadaşım. Bir başladığınız, bir niyet ettiğiniz bir konu var. İnşallah hacetiniz ve niyetiniz kabul olsun. Bolluk için, bereket için niyet ediyorsunuz. Yapacağınız bir şeyler var, bir başlangıçlar var olduğunu görüyorum. Çünkü tam şuradasınız. Ve bir eyleme geçme kararı aldığınızı net olarak hissediyorum. Artık diyeceksiniz ki evet, artık olması gereken bu. Ve ben yeni bir başlangıç yapmam gerekiyor. Bu başlangıç gelecek vaat eden olması lazım diyorsun. Bazı girişimlerde bulunmaya çalışıyorsun ama tıkanmışsın, ama yorulmuşsun. Ama bu girişimlerde bulunmaya çalışsan da, yorulsan da, darlansan da girişimlerinde başarılı olacaksın sevgili arkadaşım. Niyetin her neyse.
Her konuda olabilir. Bakın bu konu her konuda olabilir niyet için. Çünkü kolektif bir bakım yapıyorum. Bireysel bakımlar bu şekilde değildir. Evet, kişiye özel olmadığı için ben bunu ayrıyetten belirtmek istedim. Bu aşk olur, iş olabilir. Bu konu her neyse güven duymanızı sağlayacak niyetinle ilgili. Bir girişim yapacaksın. Eğer paraysa, işle ilgiliyse ve maddi konuda kendini güvene alacaksın. Aşksa, sevgiyse, muhabbetse kendini yine güvene alacaksın. Artık bir başlangıç, bir eylem zamanı olduğunu görüyorum. Çünkü ellerini böyle kaldırmışsın, dua ediyorsun. Yorgunum diyorsun. Bana da diyorsun, beni de gör diyorsun. Ama ben bunu yoğun hissediyorum ve sen bununla ilgili niyetin, hacetin her neyse seninle ilgili güven sağlanacak. Özellikle bakın aile. Aile ile ilgili bir finansal konular var. Bazı aile ile ilgili sıkıntılar var. Aile içerisinde yabancılaşmış, birbirleriyle konuşmayan, birbirlerine aksi davranan, asi davranan enerjide hissediyorum. Evet, biraz ekonomik krizden kaynaklanan, bir de dış etkenlerden kaynaklı olan bazı durumlar var. Ailenize o kadar kötü enerji düşmüş ki sizler burada yürek acısı yaşıyorsunuz aile içerisinde. Bazı finansal konular artık o kadar enerji düşürmüş ki bu enerjiyi tekrar yaşayacaksınız. Tekrardan yakalayacaksınız. Çünkü tam arkanızda bir aslan var ama bir de elinizde böyle bir obje var. Bu meşale. Meşale sizi aydınlığa çıkartacak. Bakın arkanız komple aydınlanıyor. Evet, güzel bir enerji yakalayacaksınız ailenizle ilgili. Konuşulmalar var, görüşmeler var. Ailenizde sizin üzerinize düşeni siz yerinize getireceksiniz. Hanede asi ve agresif olan, hani böyle soğuk enerji yaratan kişi de kendi üzerine düşen görevi yerine getirecek. Ekonomi olarak, maddi olarak, manevi olarak bir kaos var. O kaos inşallah ki çözülecek olduğunu hissediyorum. Evet, bir böyle toplanma var, bir konuşulma var. Aile bağlarınızı güçlendirecek bir konuşma yapacaksınız. Aslında bu konuşmayı siz son bir şans için yapacaksınız. Evet, istediklerinizi söyleyeceksiniz. İstediklerinizi dile getireceksiniz. Ki söylemekte artık da çekinmeyeceksiniz. Çekinmeyeceğim, artık ben tak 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 her şeyi söyleyeceğim diyorsun. Ve karşı taraf o kadar sorumsuz ki tam senin karşında, tam böyle bir ortada. Ve sen bu konuşmaları aileyi toplayarak, toplanarak yapılacak konuşmalarda siz kendi payınıza düşeni yerine getireceksiniz ve sizi hiç gibi gören, sizi umursamayan, sorumsuz olan Ve böyle bir kişi, bu eşin olur, evladın olur, aile büyüğün olur, bilemiyorum. Yüreği katılaşmış. Bu konuşmayı yapacaksın ve bazı olaylarda sağlığınız da bakın etkilenmiş. Artık sağlığını da dengeye alacaksın. İlk önce ben. İlk önce ben. Ben iyi olursam sana iyi olurum, sana iyi olurum, ona iyi olurum ama ben yoruldum diyorsun, kriz geçiriyorsun. Ama bu krizin ardından sen selamete, feraha çıkacaksın sevgili arkadaşım inşallah. Şöyle bakıyorum, aydınlık görüyorum, aydınlık. Güzel bir kapının eşiğindesin, bir muradın yerine gelecek ve bu murat T var, H var, E harfi var, bir de G var sevgili arkadaşım. Y harfinde senin soy isminde belirlenmiş. Ben harfler çıkınca söylemek durumundayım ki hissediyorum. Evet. Enerjinizi düşürmeyin lütfen bu dönem. Çünkü bu konuşma, bu sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Ailenizin sağlığıyla ya da bu sizin sağlığınızla ilgili de olabilir. Bu dönem kafanız bazı şeylerle meşgul olacak. Şurası sizin aileniz, haneniz ve gerçekten o kadar bir meşgul olacak ki yorulabilirsiniz, koşturabilirsiniz ama üstesinden geleceksiniz. Ki yanınızda iki kişi var. Bu evladınız olabilir. Bir kız, bir erkek. Gerçekten onlar iyi ki varlar. Bu anne de olabilir, baba da olabilir, kardeş de olabilir ama iyi ki varlar. Evet, sadece enerjinizi bu dönem lütfen düşürmeyin. Enerjiniz düşünce sağlığınız bozulup tetikleyebiliyor sizi. Tabii çevrenizin o kadar olumsuz etkileri var ki tam balık nasibinizin üstünde, kısmetinizin üstünde, başarınızın üstünde, yani yükselmenizin üstünde gözleri var, kötü enerjileri var. Bu kötü enerjilerle artık yorulduğunu biliyorum ama tetikleniyorsun sevgili arkadaşım. İnşallah ikili bir zaman çıkıyor. Yani bu şöyle söyleyeyim sana, Aralık 22 olabilir, Ocak 2 olabilir. İstediğiniz her konu neyse bakın bir zafer var. Çünkü balık çıktığı zaman benim için her şey çok güzeldir. Çünkü bir zafer elde edilecek. Bir zafer kazanılacak hatta. Özellikle bir dileğiniz gerçekleşiyor. Şuradasınız, tam böyle sıkıntının ortasındasınız. Bir dileğiniz gerçekleşiyor. Ve bu dileğinizle ilgili zaten dörtlü zamandır istiyorsunuz. Belki 4 haftadır, belki 4 aydır, belki de 4 yıldır istiyorsunuz. İstiyorsunuz ama isterken de gözyaşlarıyla istiyorsunuz. Ama inşallah dörtlü zaman içerisinde bir bakın, bir de ikili zaman içerisine de bir bakın. Çünkü akşama doğru size güzel bir haber gelecek, motivasyonunuzu yükseltecek. Çünkü müthiş bir yükseliş var ya. Güzel bir haber motivasyonunuzu yükseltecek.
Ayrıca işinizle ilgili bakın 1-2 kişi. İşinizle ilgili, devletle ilgili olabilir, resmi daireyle olabilir ya da resmi dairede çalışan ya da orada bir haber bekleyen ya da atama haberi bekleyen sevgili arkadaşım. Çünkü gerçekten beklemekten yorulmuşsun. Ama bu durumla ilgili <clears throat> bir takım konuşmalar hissediyorum. Çünkü devletle ilgili, resmi işlerinizle ilgili bir takım konuşmalar görüyorum ve bu konularda birazcık koşturacaksın, birazcık emek vereceksin. Resmiyetle ilgili olan işlerinizde bir çözümleme görüyorum. Ama bu ocağın ortalarına kadar netleşmesi gerekiyor ki netleşecek, yüzün gülecek. Mücadelecisin, cesaretlisin, atılgansın, cabbarsın. O kadar çok sorunlar yaşamışsın ki ben eski halimi istiyorum diyorsun. Eski halini de kazanacaksın. Ki şöyle bir durum var ama sen bu devletle, bu resmiyetlikle, hani bu konuyla ilgili bir sorunu çözerken yeni kararlar da alacaksın. Yeni kararlar da çıkıyor karşıma. Bir çelişkiniz var bakın ve bir çözme yönünde adım atacaksınız. Ve bu adım atmayı siz gerçekten çok istiyorsunuz. Şurada kocaman bir A, C, bir de M harfi var, Ü harfi var. O kadar çok istiyorsun ki ve bunu elde edeceksin sevgili arkadaşım. Çünkü sen bir şans elde edeceksin. Korkusuzca adımlar atacaksın ve atabilirsin. Artık yollar, bahlar açılıyor ki Allah'ın izniyle. Geçmişten gelen bazı korkular var. Bakın aslında ben çok şeyler yaptım. Çok iyi tohumlar ektim. Emeğimin karşılığını alamıyorum. Alamayacak mıyım? Kendi kendine konuşuyorsun. İçsel böyle bir hesaplaşmalar yapıyorsun. Tam şuradasın, geçmişe arkanda böyle geçmişe dalıp gidiyorsun. Evet, neden alamıyorum dediğin konularla ilgili bir takım gelişmeler yaşayabilirsin. 3 gün olabilir, 3 hafta olabilir, 3 ayda olabilir ama sen kolay elde etmeyeceksin. İstediklerine kolay sahip olmayacaksın. Belki hakkınız olanı, belki o hakkınız elinden alınan durumla ilgili bir başarı elde edeceksin. Çünkü geçmişe çok takılmışsın. Yani geçmişin senin kolay olmamış. Geçmişte o kadar zorlanmışsın ki. Ama elinizde bir kılıç, bakın bir kılıç, bir de yanında aslan belirlenmiş. Bu bir ne demektir biliyor musun? Mücadelenizin, çabanızın, elinizde belirlenen kılıcınızla çok şükür benim dediğim oldu diyeceğiniz bir durum yaşayacaksınız. İnşallah. Ki böyle de bir durum çıkıyor karşıma.
Hemen şöyle bir tabağa bakalım genel. Evet, güzel enerjiler var, sıkılgan enerjiler de var, çaresizlikler de var, boğulmuşluklar var, darlanmışlıklar var. Pandemi sürecindeyiz. Rabbim selamete çıkarsın inşallah diyorum. Ve şurada bakın oturmuş, elin kolun bağlanmış ama inşallah sen ilişkinle ilgili ciddi manada bir şeyler olsun bekliyorum diyorsun ama niye bu kadar tıkanıyorsun? Niye bu kadar gözyaşı akıtıyorsun? Bakar mısın? Tam ortadasın. Artık ilişkimle ilgili ciddi manada bir şeyler olsun. Ben bunu bekliyorum. Ben bunu istiyorum diyorsun ama bir karmaşa karşı tarafta var. Bir karmaşa var. Ve bir şeyler olsun o da istiyor ama bir karmaşa yaratan karşı taraf bu karmaşadan kurtulacak. Evet, bu karmaşadan kurtulacak. Sen kurtulamıyoruz, artık ne oluyoruz, nereye gidiyoruz bu ilişki diyorsun. Ama bu ilişkiyi karşı taraf yarattığı için bu karmaşayı size bir gelecek vaat edecek. Çünkü geriye çekilmiş. Böyle soğuk savaşlar gösteriyor ama önce kendi hayatını bir değerlendiriyor. O değerlendirirken sen de kendi hayatını değerlendireceksin. Ve geriye çekilmeler, hani iletişim olmasa da, limonilik olsa da, küslük olsa da sonra ne yapmak istediğine rahat bir karar verecek. Sevdiğin, eşin, nişanlın, sevgilin. Evet, samimiyetsizlik varmış ama artık bir samimiyeti yakalayacaksınız. İlişkide bu söz konusu kesinlikle olacak. Yani bir evlilikle ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Çünkü yolların açılmış. Evliliğinizde, partnerinizde ya da hani çelişki yaşadığınız, anlaşamadığınız, yani her konu neyse bununla ilgili bir çözüm, bakın bir çözüm yolu çıkıyor karşınıza. Bir çözüm yolu çıkıyor karşınıza çünkü siz selamete ereceksiniz. İlişkinizle ilgili olumsuz etki yaratanlar, hani o kötü düşünceleri, o sizin aranızı bozan zihniyetler var ya, bakın onlar terse düşmüş. Ve onlar bu olumsuzlukları yarattılar ama kendi pisliklerinde boğulacaklar. Kendi düşüncelerinde. Yani onların da evladından ya da sevdiklerinden, yakınından, hani senin o gözyaşın, senin canının yandığı konu her neyse aynısını onlar yaşayacak sevgili arkadaşım. Aslında her şey senin istediğin gibi olacak. Kader gayrete aşıktır. Bak görüyor musun? Ne kadar aydınlık ve ferahtasın. İnşallah diyorum Yüce Rabbim. Evet, <clears throat> uğraştım, çaba verdim, koşturuyorum ve ben bu çabanın, ben bu mücadelenin artık zaferini istiyorum diyorsun.
Zafer. Bak, namaz kılıyorsun, dualar ediyorsun. Bazen vesveseye geliyorsun, bazen kaygılar yaşıyorsun ama sana net söylüyorum bunu. Uğraştığın, çaba verdiğin bu konuda gerçekten ipleri siz elinize alacaksınız. İpleri siz elinize alacaksınız. Kalbi gönlü boşalan sevgili güzel arkadaşlarım. Evet, bir ilişkiden çıkmışsınız, bir ilişkiyi bitirmişsiniz. Yani şöyle düşünüyorsunuz, onun yerini kimse dolduramaz, ben hayatıma kimseyi alamam ya da ben şunu yapamam, artık çok yorgunum dediğin anda su grubundan bir enerji hissediyorum. Bu tanışacağınız ya da karşılaşacağınız kişi. Ama bu kişinin size ilgisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Ama bu kişinin size ilgisi var. Ve sizinle gerçekten bunu hissettirerek konuşacak. Ve bu ilgiye siz cevap verebilirsiniz. Vermek isteyebilirsiniz. Yani bir tanışmalar, bir görüşmeler zorlayacak ama bu zorlamada siz izin verirseniz enerjisi çok güzel, çok kaliteli, güzel bir ilişki başlayacak. Güzel sonuçlanacak. Artık aile bireyleriniz istiyor yuva kurun. İstiyor ki aile olun. Sonuçta gerçekten bakın kısmetleriniz artıyor. 1, 2, 3 tane kısmet var. 3 tane kısmet var sevgili arkadaşım. Ve güzel sonuçlar görüyor. Evet, 2 tane niyetimiz varmış. Önü kapanmış. Böyle bir sıkıntı yaşamış sevgili arkadaşımla enerjim de ayrıca tuttu. Fakat bu dönem içinizdeki sıkıntıyı bitireceksiniz. Geçmişte bazı haklarınız kalmış ama geçmişte haklarınız kalmış. Bu sıkıntıyı, bu geçmişteki haklarınız nasibinizle, kısmetinizle oynamışlar. Yani sizi kitlemişler. Bakın A, yumuşak G, L harfi, V harfi arkadaşlarım. Belki de bu harflerle başlıyor adınız veya da adınızın soy isminizde bir tanesi varsa bile. Evet, bir de İ harfi yansıyor. Bakın, nasibinizle kısmetinizle oynamışlar. O kadar net görüyorum ki gönlünden geçen birinci niyetin, ümidin kalmadı. Hayata dair diyorsun ama senin yıldızın çok düşük, aşırı düşük. Bazen çok güzel yıldızın, bazen çok düşüyor. Ama seni bir şans ve bu konuyla ilgili, geçmişinle ilgili, hakkınla ilgili miras, mal, mülk, para, her konu neyse bunu ocağın 21'ine kadar net bir şekilde mahkeme yoluyla, adalet yoluyla ya da kendin gücünle alacağını görüyorum net bir şekilde. Evet, iş arıyorum ve konuşmalar yapıyorum, bir değişiklik olmuyor diyen arkadaşımla ilgili.
Dediğini ama umudunun olmadığını da hissediyorum. Bir şeyler seni ciddiye tıkamış. Çünkü sorumluluklarım var. Aşırı sorumluluklarım var ve ağrılarım var, yüklerim var. Bunaldığını görüyorum. Kaygı duyma lütfen. Bir haber var. Haberler bakın hane tabağı ne kadar güzel. Hep aydınlık yollar açılmaya başlamış. Ve gerçekten bu haber var, önü açık ve bir planım var. Bu planında bir karar aşamasındasın. Belki yapmak istediklerin, belki oluşumunu beklediğin, belki destek bekliyorsun, belki para bekliyorsun, belki bir şeyler satılmasını bekliyorsun. Ya da eşinle ilgili eşin çalışıyordur, sen ona karşı kendini böyle değersiz, hani bir şeye yaramaz hissi de yaşamış olabilirsin. Bireysel değil, kolektif bakıyorum. Ayrıca örnek vermemi de istedikleri için böyle anlatıyorum. Ama sen neyi planlıyorsun? Hanenle ilgili neyi istiyorsun? Hacetinde, niyetinde o konu her neyse bir karar aşamasındasın. Sen bununla ilgili. Bak bir destek alacaksın. Çünkü bu destek sana çok iyi gelecek. Tekrardan bir sirkeleneceksin. Ne oluyor ya? Hani şöyle derler ya, ne oluyor Firuze, bir kendine gel. Bir kendine gel. Sen bu değilsin. <laughs> Ben örnek veriyorum. Tabii ki bu durumda ne yapıyoruz? Ayağa kalkacağız. İlahi adalet. İlahi adalet. Kullarını darlandırır, darlandırır. Taşıyamayacağından fazla yük vermez. Sana da fazlasını vermiş ama sen bittim diyorsun, Rabbim yettim diyor. Ki sen aydınlığa çıkacaksın evladınla, ailenle, sevdiğinle, eşinle, dostunla. Çünkü çok güzel bir kalbin var ama yorgunsun. Bazen kendine bile vakit ayırmak, kendinle bile nasıl diyeyim, sevdiğin şeyleri yapmak istemiyorsun. Ama ben burada çok net görüyorum, göstermek istiyorum. Kocaman bir kaplumbağa var. Ev niyetinse, evle ilgili birikimin varsa, evle ilgili hayatın varsa hayalin, buna kavuşacaksın. Çünkü sen bu girişimleri, hani bu dönüşümleri bekliyorsun. Evet, bir de şurada bakın kamburlaşmış bir yılan. Zayıf, omuzları böyle düşük, yüzü böyle geniş, küçük gözlü olan ama gözleri küçük, göz kapaklarına düşük bir kişi. Allah'ım ne kadar haset. Ya o kadar haset ki yani kendi evinin sıkıntılarını bırakmış sizin derdinizi, sizin ne yediğinize, sizin ne içtiğinize merak eden böyle kötü bir erkek bu. Yeri geliyor şapkada takıyor, yeri geliyor böyle normal. Ama bu erkeğin enerjisini hiç sevmedim. Bak bu erkekten bir sıkıntı alabilirsiniz. Bakın çok güzel bir askılı elbise çıkmış, kabarık. Böyle bu gelinlik de olabilir ama askılı, kabarığı, kuyruğu çok uzun bir gelinlik. Ama bu gelinlik o kadar sıkıntılı, o kadar sıkıntılı ki. Ya son dakika nikaha gidecekti, bir kayıp yaşadı ya bir farklı bir olay yaşadı. Bak görüyor musun? Omuzların küçük böyle dar, yüz, boyun kısmın geniş, böyle düz, zayıf, kumral bir enerji olduğunu hissediyorum.
Ve sen bu sıkıntılı gelinliğini giyememişsin. Belki de bu buhranlık, bu hüzün, belki bir husumet yaşandı. Belki farklı bir şey önünde engel oldu. Ama bak arkadaşım, görüyor musun? Sen bu gelinliğini giyeceksin çünkü ördek var tepende. Ördeğin var. Ördek yuvadır arkadaşlar. Kaplumbağa da yuvadır. Ayrıyetten de hem birlikte de öğrenelim bunları. Evet, yuvadır. İnşallah sen bu yuvanı kuracaksın. Bak ellerine nasıl açmışsın gelinliğin bu. Şurada da sıkıntılı bir erkek arkadaşımız var. Bunun da bakar mısın? Bir adağı var. İnşallah bu adağ yerine geliyor. Evet, iletişimi kopuk olan ve sorunlu olan ve büyük bir kavga yaşamış arkadaşım. Aşırı kötü sözler söylenmiş. Dörtlü bir zamana bak derim. Güzel bir haber geliyor ama onun tarafıyla ilgili. Bir haber alacaksın, iyi olmuş diyeceksin. Senin bedduan da tutar, senin duan da tutar. Uykusuz geceler, o agresiflik, o sinirlik. Bak tansiyonlarında iniş çıkışlar var ama önlerin açık, yolların açık. O kadar güzel bir şeyler yaşanacak ki sen de şaşıracaksın. Ben uzun zamandır olmuyor, bekliyorum, hiçbir şey olmuyor. Arkadaşım yıldızın düşüktür. Ya da bir kuşaktan kuşağa gelen bir enerji vardır. Bir basiretsizlik, bir şanssızlık, bir bedduan vardır, bir büyü vardır, bir farklı kötü bir enerji, bir musallat enerjisi vardır. İnsanlar seni itici, soğuk, farklı bir surette görüyordur. Her akşam bir bardak suya nazar ayetlerine niyet et. Hem kendi anne adın, baba adınla hem de sevdiğin, değer verdiğin kişinin anne adı ve baba adıyla. Her akşam oku. Şifalanmaya niyet et. 41 gün bir dene. Bir de böyle dene. Yani oturup şöyle ben bekliyorum olmuyor, kadere kızıyorum, küsüyorum. Yok. Allah hayalini kurdurmayacağı hiçbir şey vermez. Sen bunun hayalini kuruyorsan bu senin elbette ki hayatında olacak bir şey. Vakit var. Kader de gayrete aşıktır. Evet sevgili arkadaşlar, sizleri çok öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Sizleri o kadar çok seviyorum ki. Allah hacetinizi, niyetinizi, muradınızı versin. Hayırlı kısmetler, hayırlı yerler nasip etsin. Hayırlı atamalar nasip etsin. Sağlık çalışanlarımıza güç kuvvet versin. Eşler arası muhabbetsizlik, sıkıntı, soğuk savaş Yüce Rabbim gönüllerini yumuşatsın. Evlatlarınıza zihin açıklığı versin. Her şey kalbinizce olsun. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva da versin. İnşallah diyorum ve amin diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.